İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün dört Aralık iki bin yirmi beş. Biliyorsunuz ki otuz Kasım'da üç hafta geçerli bir liste yayınlamıştım. bir Aralık'tan itibaren on dokuz Aralık'a kadar. Ve hisse arkadaşlar tepki hareketi üzerine kurulu bir sistemle çalışıyor. Bakın burada en son değer bugün kapanışlar benim için çok önemli değil. En yüksek değerler önemli arkadaşlar. Bakın neden? Çusan yüzde yirmi nokta seksen dört en yüksek değerini gördü ama bugünün kapanış itibariyle yüzde beş artıda. bir Aralık şey otuz geçen hafta Cuma'ya göre arkadaşlar onu söyleyelim. Yani dört iş gününde yüzde yirmi en fazla gördü ama kapanışta da beş virgül on dört. Şimdi bu değerlemeye baktığımız zaman bunu neyle kıyaslayacağız? Borsamızda arkadaşlar BIST yüz endeksi aynı dönemde dört günde yüzde iki nokta yetmiş sekiz en yüksek değerini gördü. Burada da arkadaşlar kapanış itibariyle de sıfır nokta on sekiz artıda Cuma gününe nazaran. Peki buradan portföyümün tamamını on yedi hisseden oluşan ve her birinden biner liralık aldığımı düşündüğüm portföyümden arkadaşlar on sekiz bin sıfır altmış lira en yüksek değerini gördü. Yani yüzde altı nokta yirmi dört arkadaşlar. dört günde en yüksek gördüğü değer. Kapanış itibariyle benim için çok önemli değil ama yine hatırlatalım arkadaşlar. Bakın borsamız sıfır nokta on sekiz artıda kapattı dört gün boyunca ancak sıfır nokta on sekiz ama bizimki arkadaşlar iki virgül on dört. Nereden bakarsak bakalım on kattan fazla arkadaşlar bir pozitif kapanış söz konusu gibi gözüküyor ama dediğim gibi benim için esas olan şurası. Çünkü sistem tamamen tepki hareketi üzerine kurulu. Buraya da bakarsak iki kattan fazla yine borsadan tepki hareketi olarak karşımıza çıkıyor. Gayet de güzel arkadaşlar. Diğer iki listemiz hala devam ediyor. Bunlarda da herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Cusan burada da vardı mesela. Oyakça yüzde on dört bu iki haftalık bir liste. Ve bu hafta bitecek listede arkadaşlar genel görüntü itibariyle yüzde on bir. Bakın üç haftada yüzde on bir nokta otuz dört kazandı. Bu da yüzde altı nokta sıfır bir borsanın kendisi. Bizimki neredeyse iki katına yakın arkadaşlar. Çok şükür borsanın iki katı yakın ve hatta Celha yüzde elli altı artıyı gördü. Agro Tümoson'da yüzde yirminin üzerinde değer kazanmış gözüküyordu. Tabi bunları kimler görüyor? Aşağıdaki katıl butonundan haftada arkadaşlar bakın aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketi üye olan arkadaşlarımıza TikTok'tan profil sayfamdan abone olan arkadaşlar görebiliyor diye söyleyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.